Herkese merhabalar. Bu videomuzda portal değişikliğinden dolayı Temmuz ayına ait muhasebecinize vermeniz gereken gelen faturalarınız, sizin kesmiş olduğunuz e-fatura ve e-arşiv faturalarınızı toplu olarak nasıl indirip çıktısını alacağınızı anlatıyor olacağım. Öncelikle şunu belirtmem gerekiyor ki yirmi üç Temmuz'a kadar olan faturalar transfer faturalar altında bulunuyor. yirmi üç Temmuz ve sonrası ise ilgili başlık altında. Örneğin e-faturalarınız için giden faturalar, gelen faturalar, e-arşiv faturalarınız için ise e-arşiv faturaları altında bulunmaktadır. Ama yirmi üç Temmuz ve öncesi ise, örnek veriyorum, e-arşivlerinizi görmek isterseniz transfer e-arşiv faturalarınızda yirmi üç Temmuz ve öncesi göndermiş olduğunuz faturaları görmek istiyorsanız da giden transfer faturalar altında, yine aynı şekilde yirmi üç Temmuz ve öncesi size gelen faturalarınızı görmek istiyorsanız da e-faturalarınızı gelen transfer faturalar altından istediğiniz tarih aralığını seçerek ulaşabilirsiniz. Sadece Temmuz ayına özgü muhasebecinize vereceğiniz faturaları nasıl toplu olarak indirip çıktısını alacağınızı size anlatacağım. Öncelikle e-fatura menüsü altında giden faturalar kısmına tıklıyorum. Temmuz ayını vereceğimiz için tarih aralığını bir Temmuz ve otuz bir Temmuz'a çekiyorum ki burası çok önemli. Farklı bir tarih aralığı lütfen seçmeyin. Ara diyorum. Bu tarih arasındaki, bu tarih aralığındaki giden faturalarım geldi. Tümünü seç deyip toplu P D F olarak toplu P D F indir, tek P D F butonuna tıklıyorum. Evet diyorum. Bu işlem fatura sayısına göre biraz sürer. Faturamız indi. Üzerine tıklayıp sağ üst köşeden çıktısını almam yeterli olacaktır. Peki gelen faturalarınız ne şekilde olacak? Aslında aynı şekilde olacak. Gelen faturalar kısmına tıklıyorum. Burada en önemli kısım tarih aralığı bir Temmuz, otuz bir Temmuz yapıp ara diyorum. kırk faturaymış. Bir sayfada görünmesi gereken fatura sayısını elli olarak seçtim. Tümünü seç deyip toplu P D F indir, tek P D F'i seçiyorsunuz. Fatura indikten sonra tekrar üzerine tıklayıp yazdır demeniz gerekiyor. Aynı şekilde yirmi üç Temmuz ve öncesi gelen faturalarınızı ise gelen transfer faturaları altından görüp çıktısını almamız gerekiyor. Tıklıyorum. Tarih aralığı bir Temmuz, otuz bir Temmuz. Ara dedim. Faturalarım geldi.
elli kayıtmış zaten. Tümünü seç deyip toplu P D F indir, tek P D F'i seçiyorum. İndirme tamamlandığında üzerine tıklayıp yazdırıyorum. Aynı şekilde giden transfer faturaları. Tıkladım. bir Temmuz, otuz bir Temmuz yapıp ara diyorum. Tümünü seç deyip tek P D F indir, tek P D F seçmem yeterli olacaktır. Geriye e-arşiv fatura kaldı. Eğer siz e-irsaliye, e-müstahsil makbuzu da kullanıyorsanız yine o başlık altında ilgili komutları seçip tarih aralığını verdikten sonra indirmeniz gerekecek. E-arşiv faturalarını seçtim. Yine aynı şekilde tarih aralığını seçiyorum. Faturalarım geldi. yüz on sekiz kayıt. Burada iki yüz elliyi seçsem işimi görecektir. Tümünü seç deyip toplu P D F indir, tek P D F demeniz gerekiyor. Bir de son olarak transfer e-arşiv faturalarından yirmi üç Temmuz ve önceki faturalarımızı da görüp çıktısını alalım. bir Temmuz, otuz bir Temmuz. Ara dedim. Burada fatura sayıların, sayılarınız buradaki gibi çoksa şu şekilde yapmanız gerekir. yüzü seçtim. Tümünü seç dedim. Burada önce birinci sayfadayım. Birinci sayfadayken toplu P D F indir butonuna tıklayacağım. Daha sonra ikinci sayfaya geçeceğim. Tekrar tümünü seç deyip ikinci sayfadaki yüz adetlik faturayı indireceğim. Üçüncü sayfa, dördüncü sayfa şeklinde geçip tümünü seç deyip bu şekilde indirip açıp çıktısını almanız gerekiyor. Peki bu aydan sonra nasıl olacak? Bu aydan sonra aslında işimiz daha kolay. E-fatura kısmında giden faturalar, gelen faturaları seçeceğiz ve tarih aralığını seçeceğiz. E-arşivlerimiz içinse e-arşiv faturalarını seçip bu şekilde çıktısını alıp muhasebecimize vereceğiz. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.